Allah kimine yalanı gerçek eder, kimine yoku var eder, kimine helal haram der, kimine de helali haram eder. Kimini derde düşürür, el aleme güldürür. Kiminin bir ekmeğini bölüşür, kimine de Hızır diye görünür. Kimine her gün cennet olur, kiminin başına bela olur. Kimine sırrını aşikar eder, kimine de kendi kendiyle ben de der. Kiminin gözünü her gün yaş eder, kiminin gönlünü her gün hoş eder. Kimine aşka düş eder, her yediğini zehirli aş eder. Bir olur da gelir şeytan ile yarışır, lanet ettim der, döner geri barışır. Şeytan kördür, körü kandırır, damarımda gezen kana karışır. Kimine habire kıldırır namaz, kimine gizlenir de hiç bulunmaz. Kimi oruç tutar, zekat pazarına uğramaz, kimi kandırıyorsun lan sen, beynamaz. Kiminin dönüp yüzüne bakmaz, kiminin de yüzünden hiç ayrılmaz. Kendini arayana kendini buldurmaz, kiminin de gönlünde durur, hiç çıkmaz. Kimine susar hiç konuşmaz, kimine de gelir Cebrail olur hiç susmaz. Koca deryayı meçhul bulandıramaz, onun gönlü kartal gibi öyle her leşe konmaz. Eyvallah ey sevgili, eyvallah en sevgili.